Aşırısının zararları. Her doğal ürün gibi sirkenin de aşırısı faydadan çok zarar getirebilir, mide ve yemek borusu tahrişi, aşırı tüketim reflü ve gastrit şikayetlerini artırabilir. Diş minesine zarar, seyreltilmeden içildiğinde diş minesini aşındırabilir. Potasyum düşüklüğü, fazla miktarda sirke tüketimi, vücuttaki potasyum seviyesini düşürebilir. İlaçlarla etkileşim, özellikle tansiyon, diyabet veya idrar söktürücü ilaç kullananların doktor tavsiyesi olmadan aşırı sirke tüketmemesi gerekir. Dikkat edilmesi gerekenler: Doğallık, sirke satın alırken katkısız ve doğal fermantasyonla üretilmiş olanlar tercih edilmelidir. Seyrelterek kullanım, içilecekse mutlaka suyla seyreltilmeli, asla saf halde içilmemelidir. Miktar, günlük tüketim 1-2 yemek kaşığını geçmemelidir. Çocuklar ve hassas bireyler, çocuklarda ve mide hassasiyeti olan kişilerde doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. Sonuç: Sirke, binlerce yıldır sofralarda ve tedavi yöntemlerinde yerini koruyan mucizevi bir üründür. Doğru kullanıldığında sindirimden kalp sağlığına kadar pek çok fayda sağlayabilir. Ancak unutulmamalıdır ki, her şeyin fazlası zarardır. Ölçülü ve bilinçli tüketildiğinde sirke, hem sağlığımız için hem de günlük yaşamımızda doğal bir yardımcı olarak önemli bir yer tutar. Dijitalbilgin kanalı olarak bu bilgileri sizlere bir kaynak eser olarak sunuyoruz. Öğrenciler, araştırmacılar ve meraklı dostlarımız için sirkenin gizemli dünyasını birlikte keşfettik.